Bir iktidar kara paranın ve vergi kaçağının araştırılmasını niye istemez? Mecliste dün bir önerge oylandı. Önergeyi muhalefet partileri vermişler. Önerge şu: vergi kaçağı ve kara para aklanmanın aklanma yöntemlerinin araştırılması diye bir önerge. Yani mecliste bir komisyon kurulsun. Bu bütün toplumun üzerinde konuştuğu ve tedirgin olduğu vergi kaçağı ve kara para meseleleri araştırılsın diye. Bu reddedildi. Kimin oyuyla? İktidar partilerinin oyuyla. Yani başta AK Parti ve MHP'nin oyuyla. Kardeşim, yani niye? Tam aksine isteyeceksin kardeşim. Eğer kendine güvenen bir iktidarsan, borazancı başı bir iktidarsan, öyle bir iktidarsan eğer dersin ki evet araştırılsın. Bak zaten biz de işte İçişleri Bakanlığımız, Maliye Bakanlığımız, MASA'mızla zaten bu konuların üzerine gidiyoruz. Hadi siz de destek verin. Hep beraber araştıralım. Ödenmez mi? Kara parayı ve vergi kaçağını araştıramazsınız. Niye? İktidarımız istemiyor. Bu operasyonlar, o operasyonlar bizim istediğimiz kadar operasyon olabilir ancak. Zülfü yâre dokununcaya kadar operasyon.